<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blox Fruits oynayacağız. Bu videoya özel biraz bağırmayı düşünüyorum. Çünkü videolarımdaki ses çok düşük gelmeye başladı. Bir de yükle, yaptığım uygulamada YouTube'a koyunca ses düşüyormuş. O yüzden ben çekerken normalde sesliydim. Şimdi biraz daha sesliyim. Bağırıyor gibiyim şu anda. En kötü sesi bir falan yaparsınız. Neyse. Videoya girme nedenim <clears throat> Tiger! Evet hocam. Biraz ha bu arada ben video dışında hile mile açtım falan. yirmi beş milyon param var, full levelim. Ya ne diyeyim size, söyleyeyim mi? Bir iki hafta önce gördüğünüz Eymen yok şu anda. Ondan sonra işte param var, para yirmi beş milyon. İki tane doğuk buldum. Birisini hileyle buldum yerden. Diğerini de randomdan çıktı. Ben onların zaten vardı. Kontrolümüzde de iki, bir tane duruyordu hala. Ondan sonra benim iki tane Green Lightning'im vardı. Bir tane Green Lightning'i Tiger aldım. Eşvolye. Ve bu videoda şimdi bu Tiger'ı yiyeceğiz. Evet. Bismillah. Lan yesen oğlum. Bismillah. Ham yam yam yam. Artık portal değilim. Ha, bu arada ben hileyle kasarken Sword'a vermiştim. Neyse hemen. Bunun... Oha oyun ne, ne oluyor lan, oyun çok kastı bir an. Ee, bir şey olmuyor, niye? Oha, efekte bak oğlum, ben Tay <laughs> Leopard, Leopard diyeceğim, Tiger demeyeceğim. Leopard'ı önceden yemiştim ya, ismi de falan da değişmiş. Bu ne ama? E, aynı skill'ler. Aga ben buna Green Lightning mi? Bu arada Green Lightning bilerek verdim çünkü zaten iki tane olmuştu. Bir tane daha gelse ye yemek ye ye yemek zorundaydım. Ve Green Lightning yemek istemem açıkçası. Ya hocam ben bunu zaten max yapmışım. Ben sıfır mastery sanıyordum. Ben önceden Leopard yemişim lan. Ne zaman yedim ben de bilmiyorum. Finger Revolver bak, yumruk efektleri falan çıkıyor. İyiydi, benim oyun çok kasıyor ya. Ben biraz kasayım, kısayım. Oğlum çok zor lan bağırmak. Ben normalde böyle çok bağıran birisi değilim videolarda. Ya hocam skill'ler aynı. Oh my god, bu ne? <laughs> Tipimi. Ha, düz vuruş gelmiyor. Çok havalı. Bu ne hocam? Oo, zıplayış normal mi? Oo!
Bak oğlum bu hız ne? Şimdi skill hiç değişmiş mi? Aynı alevli hali. Alevli hali. Alevli hali. Alevli. <laughs> Ama bu ya ama benim bildiğim bu adam bir tane daha transformu vardı. Bozuk bu hocam, oynamayın. Tiger çöp. Şaka şaka dur. Hızı çok iyi, zıplaması da çok iyi. Şuna baksanıza. Oha harbi leopar ama. Bu arada leopar normalde böyle skill'leri var. Bir zahmet çıksın. İkinci skill'ini ilerletiyor muydu? Yok. Birinci skill de ilerletmiyor. Ya zaten asıl olay bunda birinci skill'di galiba, öyle hatırlıyorum. Demin bug mı oldu? Bak demin bir dash atmıştım, çok uçtum. Bak bunlar normal dash, bayağı hızlı karakter. Evet, bunda Bunny çok güzel yapılıyor lan. Bunny'e bak. Bir saniye. Çok yüksek ya, ayarlayamıyorum. Ben normalde buna alışamadım. Oğlum Bonnie'ye bak lan. Bonnie maşallah, böyle Bonnie mi var? Oyun çok kasıyor bu arada. Çok güzel. Yumruk mumruk. Bu mod aynı yerde, bir tek şey farklı işte. Hepsi alevli, yakıyor büyük ihtimal. Bir de düz vuruş gelmiş. Dur şu şey. Bir de benim bildiğim bunun adam vurunca böyle efektli animasyonlar falan çıkıyor. Bir şey oldu. Şimdi şimdi oy. Oy ne oluyor lan? Oha yere yatan kaplan oldum. Ne diyor? Zıplayışım arttı galiba. Bir tık. Dash animasyonları değişti. Düz vuruş düz vuruş da değişti. Daha ekstra power up ça. Oha. Dash mesafesi artmış. Bunny artıyor mu bakayım? Oy. Yok bunny olmadı dur. Ha. Oha. Bu çok güzel. Ama bitiyor bu. Çok hızlı bitiyor. Ben skill'e deneyelim. Birinci skill basarken niye ileri gidiyoruz? İkinci skill böyle bir şey fırlatıyor. Üçüncü skill. Hepsi gene aynı mantık olarak zaten de. Bir şey mi? Benim bunu deneme. Oo! <gasps> Ne oluyor lan? Suyun üstünde yürü, suyun üstünde yürüsün, yürüsün, yürüsün ya, yürü ya. Of. Kapatalım şu formu, normal forma geçeceğim. Normal Tiger'a. Bir şey mi? Bu arada çok iyi. Abi al beni abi. Ben artık portal değilim. Overheating. Overheating ne demek? Yok ne anlama. Ya ben niye bu kılıçtayım? Öleceğim oğlum, suya öleceğim lan. Ben max level birisiyim. Nasıl suya ölebilirim? Hayır ölmeyeceğim. Şöyle bir dönüşelim Tiger'a. Uf.
Hocam dönüştük de. Oğlum çok güzel yanıyor oluyor. Ben bunu leoparı önceden yemiştim. Sırf çok animasyonlar kötü diye bırakmıştım. Bir de ya hiç buff maf gelmiyordu. Rework gelmiş, çok iyi. Şu alevli kaplan modu da güzel duruyor. Zaten biliyorsunuz ki Leopard'ın olayı mesela bütün meyveler böyle transform için bir şey isterken bu adam hiçbir şey istemiyor. İlk, ilk transform tabii. Önceden ilk transform vardı ben yerken galiba. Ya hatırlıyorum sadece iki vardı işte. Çok fenayım ya, bu ne? Düz vuruşu çok fena. Ben bunun hasarına bakmaz mıyım? Alev çıkıyor. Alev vuruyor mu? Yok, efektmiş sadece. Duruşu güzel. Niye az vuruyor? He! Lan elliyi görünce bir an beynim durdu lan. Ne oluyor oğlum, ne diyor? Oha lan animasyon. Oğlum ne oluyor lan? Lan ne oluyor? üç yüz mü? Ya ciddi misin sen? Çok vurdum. Adam öldü resmen. Bütün skill'lerde var mı bu şimdi? İki, iyi vuruyor oğlum bunlar. iki yüz elli kaç eşit oluyor ben bilmiyorum ki. Bak basılı tutunca animasyon yapıyor, onu anladım. Bak bak uf oy. Tabii ben hiç göremiyorum maalesef. Çok kasıyor, biraz fazla fazla kasıyor. Çok iyi oğlum ya, ama benim fire meter'ım bitmiş. Çok vurunca fire meter'ımız düşüyor galiba. Yo oğlum, skill attıkça artıyor bu. He galiba o üçün animasyonu. Oğlum bug mı oldu? Ben hile, hile açmadım ya, niye uçuyorum? Şunu basınca sıfırlanıyor galiba. Oğlum olmadı ki. Şunu da bası tutup deneyelim. Belki onda da animasyon vardır. Yok bunun animasyon. Hocam N P C yok mu? Bunun animasyonu vardı, öyle hatırlıyorum. Oy! Uçan tekmeye vuruş bir şey. Bismillah! Alevli çağrışlar. Deminki düz vuruşuyla aynı vuruyor. Oğlum ne değişiyor bunu yapınca? Bir tek hız falan mı arttı? Bu, bu çocuk ben sabahtan beri takip ediyor. Niye? iki yüz vurun lan çocuğa. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha! Olmadı ya. Yok böyle değildi bu. Ne diyor oğlum ya? Havada uçan te vurma vuran ke baba pro ke. Bekletiyoruz. Hocam çok güzel bu zıplayışı falan. Ben çok sevdim de çok kastırıyor bu ya. Ben bu kadar kasacağını düşünmemiştim ki.
Yalnız benim bunu bir şekilde... Ben niye alevli yanıyorum? Kafam yanıyor anne. <laughs> Yıllar önceki. Kafam yanıyor, kafam kafam. Kafam anne. Ay. Ya Süpermarket ya, ben nasıl gideceğim oradan oraya? Ya oğlum gene iş çıktı ya, iyi mi? Portal. Ya Süpermarket dedi, beni nereye attı? Oğlum. Ya konuşursana şu çocukla artık. Hocam niye travel diyemiyorum ben? Bir şeye basamıyorum direkt. Eğer karakter bir anda öldü lan. Ya bu yazı bug oldu, oyunda kaldı. Ya. Şerif'le konuyu. Ben burada kaldım. Ya, dedirtecekler şu. Yanlış yazdım. Ya. Hocam ayıp oluyor. Hepsi paralıymış, bir tek Tiki beleş. Ya biz enayi, enayi ya fakirik ama enayi değilik yani. Uf. yirmi bin para vereceğime bak beş saniyede beş saniye daha fazlayla geldim. Set, set point'i buraya çekeceğim. Bu ne ya? E, işkence çekiyorum. Hocam bu iyi güzel de ben buna master kasacaktım ya. Video çok kısa olmasını da istemiyorum. Biraz daha bağır. <laughs> Bağıramıyorum. Aga bunda niye shop yazıyor? Hani shop nerede? Shop shop alıp bir şey mi alacağım? E beleş benim ama benim şey sanguin artım gitti diyecektim. Neyse geliyoruz hocam. Ee, Superman alalım. Superman iyidir. Aa dur lan, Superman acaba buff geldi mi? Rework daha doğrusu. Animasyonlar çok kötü. <laughs> Hala gelmiş. Ya oğlum Thunder Club ne osuruyor adam ya. Neyse. Ben buraya bir de şey için beş bin fragment gitti ya. iki bin beş yüz buna vereceğiz. Gene kılıç yapacağım ben videodan sonra. Bir tane daha video fikri geldi aklıma. beş K. Neyse hileyle kasarız. Ee, stada geliyoruz. Herkes buraya galiba dokuz yüz dokuz yüz doksan dokuz veya daha fazla bir şey yazıyor büyük ihtimal. Oğlum şu an yanlışlıkla Gana versem bir A. Çok kötü olurdu. O neden kafamın üstündeki? He, benim aksesuarın şeymiş. Bu arada video dışında ne aldım hemen size göstereyim. Bunların hepsi duruyor bakalım. Ya çünkü üç video çektim. Hiçbirine hiç atmadım YouTube'a ya. Hiçbirini sevmedim.
Treasure'lardan işte Green Lighting var. Sonra işte iki doğuk iki şey var. Trade yapacak isteyenler geliriz. Doğuklardan birine veya ben onlardan birini vereceğim. Çünkü bir tane daha doğuk gelse ne yapacağım? İki tane mitik var. İşte ikisi de zaten şu şekerli şeyden çıkıyordu. Onun adı neydi ya? O Winter Gacha'dan çıkıyor bu ikisi de. Onun dışında yok bir şey, normal. Wardrobe'da da nasıl bu var ya? He, view diyelim. Oğlum nasıl ya? bin beş yüz. Sağ olun, var olun. Blue derken bir tane var zaten, daha gelmemiş galiba. Pain var, biliyoruz onu. Stash'e bakalım, bu ne? Ha, o da envanter şeyler gösteriyor. beş yüz şekerim var. Elf şeyini ve Noel Baba şeyini aldım. Bir tek kızak kaldı. Seneye görüşür. Neyse. Şu ne lan? Bir yerden gelmiş ama ben de bilmiyorum. Build diyor. Aa! Yüzükler bu işe yarıyormuş. Ben de diyorum lan bu yüzükler ne işe yarıyor? Hasarım mı arttı benim? E, bileğimde falan yüzük var mı? Evet lan, kanatlı bir animasyon. Kanatlı animasyon. Kanatlı animasyon kılıçtan geliyor. Oğlum C D K'ya şey gelmiş. Oğlum çok şey değişmiş, ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Allah, yeni öğrendim. Ben demin neye bastım? Şunu da takalım. Bu çöp aslında. Ne? Bunu da takalım, neyse. O yüzden millet yüzüklerini satmıyor. Bir işe yarıyor galiba. Dungeon Update'de dümdüz kontrol için değilmiş. Dungeon videosu gelir bu arada büyük ihtimal. Ya şuralar full Blox Fruits çekeceğim. Oğlum Tiger çok iyi. Şunu bir hasar şey yapalım. Şey videolarına görmüşsünüzdür. Oğlum çok güzel de çok da kastırıyor ya. Uf. Pençelere bak, alevden pençe çıkarıyor adam. Bunun hasarına bakacağız. Fitık. Çok güzel ya Tiger Baba Pro. Aa, sol üzeri öleceğim. Benim ırkım ne bu arada? Gold, gold. Ben gold ne zaman aldım ya? Aga Tiger çok iyi ya valla. Bilmiyorum, çok para ödedim diye geliyor galiba öyle. Çünkü iyi demezsen param boşa gitmiş oluyor. Ya para dedim de Green Lighting işte de yani. Green Lighting bilmiyorum ya, bu ya meyvelere renk getirme olayı çok kötü bence. Bir şey değiştirmiyor. Bir ama skill değiştirme olayı da çok kötü olmuş oğlum. Pay to win olmuş oyun ya. E ben de skin'i yok. Mesela normal lighting, green lighting arasında bin tane fark var. Mor lighting en güçlüsü galiba ya da sarı olan bir tane galiba lighting en iyisi. bir milyar voleysi var hatta, öyle bir şeydi galiba.
Bu niye yüzemiyor ya? Hadi diğer yüzemiyordu. Bu, bu da yüzemiyor. Bu ne farkı var? Dümdüz animasyonu değişiyor. Hasar ben hepsini yapacağım ya. Dur bir. Oğlum ben alevli niye kalıyorum ya? Ben alevli olmak istemiyorum. Ha söndü lan iki saniyede. Keşke isteseymişim. Şimdi hocam sonunda geldik. Bu arada arkadaşlar Pendragon almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar uzun süredir A F K'ydım. Şey ya bir kargo gelmiş de zil bastı. Neyse hemen devam edelim. Bağırmayı unuttum gene. Kusura bakmayın. Ben gene görevi ne olur ne olmaz ağlayayım. Oğlum bak. <clears throat> Ya okuldayken sesim çok güzel. Video çekerken neyse bismillah. Oğlum bu ne alaka? Bir dakika. Şimdi kaç vuracak ona bakalım. Z skill'i o yarısı kafaya kaçtı. Ne? Oo nasıl lan? Nasıl? Ha ona da vur. Ya ben de diyorum nasıl? Tabii imkansız. İkisine bir de anca üç K. Ya bu çok az vuruyor galiba ya. Bu ne oğlum? Hep bütün skill'ler yedi K mı vuracak bu adamın? Oğlum ben böyle torun... Oha adamı takip ediyor. Bu, no, bu normal gene. Uç bakayım ya bunu. Ya hocam ben birine vuracaktım ama sadece. Ya bu çok güzelmiş. Ya ben sadece birine vuracaktım. <laughs> Ya bu çok güzel. <laughs> Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Neyse şu an arka planda ne yaşadığımı kimse bilmemeli. Mesela bak bunu böyle taradık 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 taradık. O bomba adamı takip ediyor. dört buçuk K. Yani neredeyse dört buçuk K vuruyor. X skill'i üç bin altı yüz üç bin yedi yüz arası vuruyor. Ya benimki daha tam üç yüz master. Biraz daha master olsa bir vurur biraz. Şimdi bunu deniyoruz. İlk önce basılı tutmuş hali üç bin sekiz yüz. Bu mu yani? Bunu atalım. Bu her türlü animasyona giriyor ya. üç bin yüz. Yani bilmiyorum. Çok az vuruyormuş gibi geldi. Bunlar şimdi spammer skill'i olduğu için çok normal değil mi yani? Bunu adama böyle taracaksın taracaksın. Oğlum bu bile iki K vurdu. Bakın adamı takip etti. Hocam ben bunu direkt böyle atsam animasyona girmiyor, dört nokta üç K vurup. Bunu hemen atsam bak bu animasyona giriyor. Ya da vuruşu öyle, ikisinden biri. Düz vuruş yok tabii ki. Şimdi ben üçüncü skill'e basılı tutup deneyeceğim. Normalde basılı tutup deneyince Tiger formdayken işte Leopard formundayken bir şey yapıyor. Bunu basılı deneyeyim bir de. Yine aynı şey. Bekliyoruz. Yok yok değişmiyor. Hemen bir Tiger formuna geçiyoruz. Animasyonlar animasyonlar. Hoppa. Fire meter falan doluyor şimdi. M bir bir tanesi bin dört yüz vuruyor.
Oho, adam öldü lan. Dur. Böyle spam. Spam spam full spam. Spam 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 spam. Spamleri bozmuş ama ya. Baksanıza çok tıklayamıyoruz hemen hemen. Yok, eskisi kadar spam olmuyor. Neyse, birinci skill deniyoruz. Hop, yine adamı takip ediyor. beş bin altı yüz vurdu. Çok fark var bu arada. üç bin dört yüz vurmuştu neredeyse. Bu dört bin beş yüz, üç bin dört yüz, dört bin beş yüz. Çok fark var lan. Ve bunu artık basılı tutunca kaç vurmuş onu öğreneceğiz. yedi bin üç yüz vuruyor. Bir tane skill yedi bin üç yüz ama tutma, tutturması çok zor, o normal oldu. Bunu yapalım. üç bin sekiz yüzde de adam öldü diye üç bin sekiz yüz vurdu, ikisinden biri. En biri güzel ya. Da biraz baklı gibi sanki. Şimdi ben bir daha deneyeceğim. Bir saniye bak şimdi Z skill'i vır. dört bin yüz vuruyor. Daha fazla burada ben görmedim, ikisinden biri. Bak bu dört bin beş yüz vuruyor. Hepsi dört K vuruyor neredeyse ya. Peki C'yi hiç basılı tutmadan direkt bırakırsam gene animasyon yapar mı? Yok. dört bin beş yüz vuruyor. Diğer türlü basılı tutunca yedi K vuruyor. Çok çok fark var bu arada. Düşündüğümden fazla. Dragon'un şey... Oha, yedi K mı vurdu bu da? Bunu tutturması lazım. Ama başını tutturunca gerisi kolay. Ama ben animasyon yapacaktım. Niye vurdun? Öl. Bu arada çok güzel oğlum. Ben bu efektleri çok sevdim. Aslında çoğu emre olan karakteri söylüyorum da çaktırmayın. Bekletiyoruz. Ekran sarsılıyor oğlum. Gene aynısı değişmedi. Bekletiyor. Aa bak bu olunduktan sonra yapıyor. Evet. yedi K vuruyor oğlum yani. Boru değil. Ölüyorum lan bu. Lan lan lan. Hasar alıyoruz ama biz ya. Şaka mı? Oğlum bir dakika ya. Kaçınma animasyonu yok mu? E, hiç oynamıyorum lan. Hile gibi duruyor bu arada. Aga fire meter neye göre azalıyor bak. Bu niye bu pozisyona kaldı? Niye niye öyle oldu? Şöyle alevler çıkınca mı acaba vurabiliyoruz? O alevler neye göre geliyor? Neye göre gidiyor? Şimdi ben bir, bir daha C'ye basılı tutacağım.
Aa evet, bunu basınca alevin çoğu gidiyor. yedi K vurmak için bir güçlü formunu es geçiyorsun. Ya, ya daha fazla kullanamıyorsun. Neyse ben dolduralım bir daha. Şu Z'yi çok sevdim ben ya. Baksana direkt yedi bin dört yüz. Ultra mega bombastik dönüşümü yapalım. Oğlum öleceğim ya. Düz vuruşlar. beş bin yedi yüz vurdu. Eh. M bir. Ha, adam yok galiba. Çok yanlış yere atmışım. Hocam bir öl. dört bin bir ne oğlum, bunu, bu yapı formu yapınca sadece hız falan mı değişiyor? Onu, onu anlamadım ben. Yani bunu alıyorsak bunun için mi yapıyoruz? Onu anlamadım ya. Niye yapıyorum ben? Bu arada çok iyi. Tiger olmak çok fena bir şey. Birinci dönüşüm en iyisi bence. Ya bunun Z'sini tutturmak için çok zor geliyor bana. Bir de bu ileri doğru atılıyor Z'yi basarken. Evet o da var. Şaka mı yoksa o bomba tutmadı. İnşallah tutmamış halidir. Çünkü o yedi kavradı lan neredeyse. Ama form bitti oğlum. Çok çabuk bitiyor. sekiz bin beş yüz vuruyor lan bu. Şaka mı aga bu? Bilmiyorum. Keşke bu normal formda yapabilsek de. Çünkü normal formda alev bu arada çok iyi meyve. Overheating ne demek? He, çok sıcaksın diyor. O forma geçince hemen bir daha kaplan olamıyoruz. Ben de diyorum lan ben niye yanıyorum? Baksana duman çıkıyor üstüme. O gidince basabiliyorum. Çok spam olmasın diye dengelemiş adamlar. Kötü olmuş. Önceki leopar istiyorum ben, daha iyiydi. Hocam bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, ben ninjutsu eğmen, bir de yüzüm gözükmüyor, çok havalı duruyorum ya. Bir, ya video bitirişini şey doldur şunu ya hemen. Video bitirişini diğer kaplan formunda yapmak istiyorum. O yüzden böyle hareketler yapıyorum. Ha. Hareketler falan çok fena. Hemen dönüşelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, sonraki video, sonraki sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sonraki videom büyük ihtimalle Gun Master veya Sword Master, bütün skill'leri göstermek olacak. O zaman hadi görüşürüz.